Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İspanya Dışişleri Bakanı Arancha Gonzalez Laya, bu yıl Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki ilişkilerde pozitif gündeme odaklanılması çağrısında bulundu. İspanyol Bakan Laya, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile yaptıkları ikili görüşmenin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu. Laya, "Türkiye bizim için herhangi bir komşu değil. Avrupa Birliği ile özel bir ilişkisi olan, dış pazarlara erişimi bulunan, zaten Avrupa Birliği'ne tam üyelik adaylığı devam eden, farklı konumda bulunan bir ülke," dedi. Çavuşoğlu ile görüşmesinde Türkiye'nin, Yunanistan, Kıbrıs Rum kesimi ve Fransa ile olan ilişkilerinin düzeltilmesi konusunu da gündeme getirdiklerini söyleyen Laya, İspanya olarak bu konularla ilgili siyasi çözümlere destek verdiklerini ifade etti. İspanya ile Türkiye arasındaki ikili ilişkilerin, dostluk müttefiklik, komşuluk karşılıklı saygı esaslarına dayandığını dile getiren Laya, "Türkiye ile sınır komşularımızda olduğu gibi aynı ilişkilere sahip olma amacındayız. Her zaman karşılıklı saygı, diyalog ve ortak menfaat noktalarını geliştirmeye odaklanmalıyız. İlişkilerde şeffaf olmalıyız. İyi komşuluk ilişkileri kapsamında ima etmeden, birbirimize iyiyi de kötüyü de söylüyoruz," ifadelerini kullandı. Ya Türkiye, Avrupa Birliği ile karşılıklı spesifik ilişkilerimizin olduğu, komşumuz ve Avrupa Birliği'ne tam adaylık süreci devam eden bir ülke. Bu Avrupa'nın tamamını ilgilendiren bir konu. Hepimizin aramızdaki sorunları çözerek ilerlemesi gerekiyor, dedi. Dünyada ve Türkiye'de olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.